Merhaba Bilgi Sebili takipçileri. Bir başka videoyla yine karşınızdayız. Bu videoda sizlere Plant Mate isimli 16 litrelik mekanik sırt pompası ya da ismini söylemek biraz zor, okumaya çalışacağım. Pulverizatörü, yani bu bahçelerde kullanılan ağaç ilaçlamak ya da bitkileri ilaçlamak, toprağı ilaçlamak için kullanılan 16 litrelik bir adet pompa. Şimdi pompayla böcek ilaçlaması, haşere ilaçlaması yapılıyor. Bununla aynı zamanda su püskürtme işlemi de yapabilirsiniz ama öyle fazla tazikli bir su püskürtme işlemi yapamazsınız. Şimdi ürünün ben size kısaca tanıtımını yapmaya çalışacağım. Bu ürünlerin Plant Mate'in aynı zamanda elektrikli pompası olan modelleri de var. Hem şarjlı hem elektrikli hem de aynı zamanda mekanik kolla da çalışıyor. Ürünümüzü şöyle kabaca göstereyim. Şunlar kolları, püskürtme ağzı vesaire. Şimdi ürünümüzün başka parçası var mı? Elbette var. Şuradan kapağını açıyorum. Burada bir adet filtresini görüyorsunuz. Bunun içerisine su ve ilaç karışımını yaparken bunu kullanıyorsunuz. Yani buradan süzdürme yöntemi, yani büyük partiküller gitmesin diye içine. Yoksa bu marpucu falan tıkayabilirsiniz. O yüzden mutlaka kullanın yani. Efendim, ürünün içerisinde neler var? Şöyle görmüş olduğunuz gibi bir adet hortum var. Ben bunu test amaçlı bir kere kullandım. Püskürtme işlemini falan yapıyor mu diye. Evet, yapıyor. Herhangi bir problem yok. Bir adet hortum. Hortumun uzunluğu yaklaşık olarak ne kadar diyeyim? 1 metreden fazla. Yani 1 metre 20 santim civarı olabilir. Ölçmedim çünkü. Daha sonra içerisinde tetiği var. Biraz sonra bunun nasıl bağlandığını da göstereceğim. Başka bir de marpuçları var. Daha doğrusu püskürtme ağızları var. Şu şekilde. Ekipmanları tek tek göstereyim.
Şöyle çift ağızlı bir püskürtme, çift noktadan, iki noktadan püskürtme ağzı var. Bunu nereye takıyorsunuz? Bunu ürünün üzerinde gelen orijinal şu parçayı söküyorsunuz buradan. Bu normal standart püskürtücüsü. Bunu getiriyorsunuz, buraya takıyorsunuz. Burada bakın bir tane contası var. O contayı düşürmeyin. Bir tane yedek var sanıyorum şeyin içinde, paketin içerisinde. Şu şekilde sıkıyorsunuz. İki noktadan atış yapıyor. Hem buradan püskürtüyor hem buradan. Yani şöyle tuttuğunuz takdirde birini biraz ileriye, birini biraz geriye doğru püskürtüyor şu şekilde. Bu uçlardan bir tanesi. Bu da diğeri. İki oldu. Burada dört noktadan püskürten bir başlığı daha var. Şuradan şiddetini ayarlayabiliyorsunuz. Sağa sola çevirerek. Dört noktadan püskürten. Bu daha fazla püskürtüyor. Bilginiz olsun. Ne oldu? 3. Aynı zamanda şöyle şunu dökeyim şuraya. Biraz ıslak. Şu çizgi şeklinde atış yapıyor. Yani böyle nasıl diyeyim? Çizgi halinde, yani bir A4 düşünün. Şöyle üçgen gibi etrafa püskürten bir ağız bu da. Bu da yine bu şekilde takılıyor. Bunun kafa kısmını da yine ayarlayabiliyorsunuz. Şu açısını. İster 90 derece, ister şöyle yatay. Hani böyle yatay ya da dikey nasıl kullanmayı arzu ederseniz o şekilde kullanım amacına göre ağız kısmını ayarlayabiliyorsunuz. Burada şu sanıyorum bu diyaframın olması lazım. İçerisindeki şu kullanacağınız, biraz sonra göstereceğim. Şu pompanın olduğu yer. Pompanın içerisinde contası olması lazım. Yedek conta. Şunlar da yedek pimleri diyeyim şöyle. Şuraya takılıyor. Bir tanesini az sonra göstereceğim. Şu manivela koluna takılıyor. Diğer yedek parçalar işte. Şunlar contalar. Yedekler. Şu da kolun aparata takılması için. Şimdi ana başlığını tekrar geri takalım. Metal olanı, sarı olanı. Montajını nasıl yapıyoruz? Montajını şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Öncelikle manivela kolundan başlamak istiyorum. Şu şekilde manivela kolunu yerine yerleştiriyorsunuz. Kolay aslında arkadaşlar. Bunu Bir saniye, ters yaptım. Bunu herkes yapabilir. Ha, bir de bu arada burada bir de sırta asmak için askı kolu var. Bunun bir parçası sol tarafına geliyor. Tabi sağlaklar için hazırlanmış bu. Sağlaklar sağ eliyle hortumu tutup sol eliyle manivela kolunu ileriye yukarı aşağı hareket ettirebilir. Fakat solaklar için de düşünülmüş. O da şu şekilde, tersini çevirdiğinizde bakın. Bunun aynısını bu tarafa da takabiliyorsunuz. Yani buradan çıkartabilirsiniz. Bunu bu tarafa takabilirsiniz. Yani askı sırt kollarını bu tarafa da takabilirsiniz. Bu taraf solaklar için, bu taraf sağlaklar için. Sağlak. Şimdi şunu tekrar şuradan çıkartayım. Manivela kolunun bu tarafta olması lazım. Şu şekilde. Manivela kolunun şu altta bir yuvası var. Şu şekilde. Buraya direkt takıyorsunuz. Zaten bunun başka bir esprisi yok. Bunu buraya taktıktan sonra yine ters yapmış da olabilirim. Olabilir miyim? Evet, galiba ters taktım yine. Nasıldı? Şöyle. Şu kolunu bir alalım. Şu şekilde. Şurada bakın bir yuva var. Bu demir kolun üzerinde. Gördünüz mü arkadaşlar? Pompalama işlemi bu şekilde yapıyorsunuz. Tabi buraya şurada göstermiş olduğum pimi takmamız gerekiyor. Ben şimdi bunu sadece göstermek amaçlı yaptığım için pimi takmayacağım. Çünkü henüz kullanmak için mevsimi değil. Açıp da suyla temas edip çürümesini, erkenden çürümesini istemiyorum. Şimdi kapağını kapatalım. Filtresini koyduk. Ondan sonra kapağını kapattık. Kapağını sıkıca kapatıyoruz. Çünkü içerisinde hava biriktirmesi lazım.
Evet. Şimdi de borusunu bağlıyoruz. İki tane rekoru var. Şişirilmiş tarafını şeye sokuyoruz. Pompanın üst çıkışına. Bunu güzelce kapatıyoruz, sıkıyoruz. Sıktıktan sonra sıra geliyor tabancaya ya da el mandalına. Hortumun bir ucunu buraya bağladık. Daha sonra şu metal çubuk. Bu metal çubuk, metal boru teleskopik. Yani şuradan bunun boyunu uzatabiliyorsunuz arzuya göre. İşte şu şekilde. Bu da takriben nasıl diyeyim? Yine 1 metreden fazla, 1 metre 30 santim, 1 metre 20 santim civarında olabilir. Ölçmediğim için şifaen söylüyorum. Ben bunu kapalı konuma getireceğim. Çünkü sadece göstermek amaçlı bunu kuruyorum. Daha sonra tabancanın ya da işte ne derler tetiğin ağzına da boruyu takıyorum. Şimdi ürünün içerisinde şu anda su yok. Fakat ben size bunu göstermek amaçlı sadece hava çıkışını göstereceğim. Yani içerisine hava depolanıp da nasıl püskürtme yaptığını. Şimdi şöyle tutup sırtıma takmadan şöyle bir pompalama işlemi yapacağım ki biraz hava toplasın. Bu arada şuraya pimi takmadığım için sık sık çıkabilir. Bu yüzden kusura bakmayın lütfen. Şu şekilde ürünümüzün içine hava basıyoruz. Bunun sırtınızda olduğunu düşünün. Sırtınızda ve sol elinizle buradan hava basıyorsunuz içine. Pompa sayesinde. Şimdi içinden belki su çıkabilir. Bakın şöyle yaklaştırayım kameraya. Sesi duyacaksınız. Tetiğe basıyorum. Ben içine fazla hava pompalamadığım için çabuk tükendi. Normalde kol sertleşinceye kadar içine hava pompalamamız gerekiyor. Biliyorsunuz hava sıkıştırılabilir bir gaz olduğu için.
Tekrar basacağım tetiğe. Kameraya yaklaştırıyorum. Daha fazla ses duydunuz. Bu şekilde bunun içerisinde su olduğu zaman zaten o hava basıncı, yani çalışma mantığı şu. İçerisinde işte tarım ilacını doldurduktan sonra örnek veriyorum, şuraya kadar doldurdunuz. Üzerinde bir hava boşluğu var. Bu hava boşluğunu da bu pompa ile sıkıştırıyorsunuz. Bu hava sıkıştığı için suyu itmeye başlıyor. Suyu ittiği zaman bunun alt kısmında suyu yukarıya taşıyan bir boru var. O borudan yaptığımız tarım ilacı karışım bu boru sayesinde içeriden çıkıp dolaşıp bunun uç kısmından püskürmeye başlıyor. Yani kısaca Plant Mate'in 16 litrelik ürününü bu şekilde tarif edebilirim. Şurada az önce bir tane parça göstermiştim size. Parça da şöyle şuraya takılıyor. Şu şekilde. Ürünle işiniz bittiğinde bunu ürünün şu şey kısmını şöyle göstereyim. Şöyle. Bu şekilde burada sabitlemeniz için. Şu da diyelim ürünle işimiz bitti. Şurada bakın bir kanal var. Bunu da bu şekilde buraya kenetliyoruz. Ürün derli toplu bir şekilde duruyor. Evet arkadaşlar, mekanik sırt pompası 16 litrelik. Markası da Plant Mate. Ben test yaptım. Su püskürtmesi oldukça iyi. Şu anda ev ortamında olduğum için bunun testini yapacak durumda değilim. Fakat oldukça uzağa püskürtüyor. Yani takriben basıncı iyi olduğu zaman 2,5-3 metreye, hatta bazen 5 metreye kadar da püskürteceğini tahmin ediyorum. Çünkü ev içerisinde denediğim için banyoda, banyonun boyundan hesap ederek bu verileri sizinle paylaşıyorum. Bu şekilde. Bununla ilgili sormak istediğiniz bir şey olursa ben bunu kullandıktan sonra sorularınıza cevap verebilirim. Burada kapağında şey var. Yüksek basınca karşı şurada bir tane emniyet valfi olabilir şu kapağın iç kısmında. Şurada göstereyim size. Şu kısımda.
Hani burada diyafram falan patlatmaması için önce şuradan havayı kaçırması için. Zaten pompayı kullanmaya başladığınızda yani hava sıkıştığında şu kol taş gibi oluyor. Sertleşiyor zaten. Onu daha fazla kullanamıyorsunuz. Daha fazla ittiremiyorsunuz. Hava artık sıkışmış demek. Ondan sonra zaten hem kullanırken hem de kullanmadan önce sürekli içine havayı sıkıştırmanız gerekiyor ki hani kesintisiz olarak devam edebilirsiniz. Zaten şu ucundaki, uç kısmındaki şunu size göstereyim. Çok küçücük bir delik var zaten. Bu aslında bütün işleriniz için kullanışlı olacaktır, yetecektir yani. Şu diğerleri biraz fantastik olmuş. Ama tabii ki kullanım alanına göre de onların da yeri ayrı. Onu da belirteyim. Evet arkadaşlar, videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Farklı farklı videolarla sizlerin karşısına geçmeyi biz de çok istiyoruz. Bu yüzden bize destek olun ki biz de bu tip videoları çekmeye devam edebilelim. Herkese çok teşekkür ederiz. İzlediğiniz için sağ olun. Sağlıklı günler dilerim.